Lina kolay gelsin. Lina. Ne yapıyorsun sen dolabın içinde kızım? Ne yapıyorsun sen orada anneciğim? Lina dolabı kendine mesken tutmuş. Ne buldun orada? Sütün mü orada? Bir daha girecek misin o dolabın içine? Ha? Bak. Açamadın mı? Kapandı da kilitleniyor. Açamadı Lina. Baba dışarıda kaldı. Baba. Baba.
Hmm.
Baba.
Gel baba. Gel. Gel gidelim. Gel gidelim.
Lina bay bay yap.